Sağlık Sen Ordu Şubesi, Ordu İl Sağlık Müdürlüğü önünde sağlık çalışanlarına zam ve iyileştirme yapılması isteği kapsamında basın açıklaması düzenledi. Ordu Memur Sen Şube Başkanı İsmail Çelenk, yaptığı konuşmada sendikanın taleplerinin makul seviyede olduğunu ve karşılanması gerektiğini söyledi.
Sözümüzü söylerken, teklifimizi yaparken oturduğumuz yerden teklif yapmıyoruz. Ordu'da yirmi ilçemizde, on dokuz ilçemizde, Türkiye'de seksen bir ilimizde kurum kurum gezerek arkadaşlarımızın, kamu çalışanlarımızın sorunlarını ve tekliflerini yerinde tespit ediyor. O teklifleri ilgililere iletiyoruz. Onun için sağlık senimizin ve memur senin teklifi makul tekliflerdir. Bu makul teklifler hükümet tarafından malul karşılanırsa bir milyonu aşan memur sen üyelerimizde doğruya doğruyu, yanlışa yanlışı üyelerimizden aldığımız güçle her zaman ifade edeceğimizi buradan bir kez daha haykırıyoruz. Bütün yetkilileri acilen sorumluluk almaya, sorun çözmeye teklif ediyoruz.
Sağlık Sen Ordu Şube Başkanı Ahmet Yılmaz da, üvey evlat görülmemize karşıyız, iyileştirme ve zam konusunda taleplerimizin karşılanmasını istiyoruz dedi.
Her bir branştaki, her birindeki sağlık emekçisi sağlık hizmet zincirinin bir halkasını temsil eder. Sağlık çalışanının feryadı neticesinde siyasi irade eksikliğinin farkına varmış görünüyor. Açıklamalara bakacak olursak zam konusu bütçe görüşmeleri neticesinde tekrar meclisin gündemine gelecek. Buradan siyasi iradeye sesleniyoruz. Meclisten yüz binlerce sağlık çalışanın üvey evlat olmasını gösteren kapsamlı ve adil bir zam bekliyoruz.